Affedersiniz hanımefendi. Arabanızı 10 dakikadan fazla buraya park edemezsiniz. Lütfen daha fazla durmayın.
Pardon memur bey. Birilerini bekliyordum. Şimdi çıkarlar.
Bu şekilde trafiği engelliyorsunuz. Az ileride otopark var. Orada bekleyebilirsiniz.
Peki. İyi günler. Hadi Hakan, hadi Hakan.
KDV
Kredi kartımla ilgili sorunu kiminle görüşebilirim?
Onu idareden Aysun Hanım.
Aysun Hanım, teşekkür ederim. Elektrik.
Mersi, iyi günler.
Sen şu salağı hallet.
Faturanın da son günü bugün.
Ben elektrik faturası.
Ateşin var mı birader?
Sigara içmek yasak.
Tabii abi, içmek yasak, içmemek lazım. Abi şimdi içmeyelim ha, içmeyelim abi. <laughs> Yatırma abi, yatırma, yapma. Sonra yapalım abi. Ha? Biz kapı abi.
Hadi beyefendi, acele edin biraz.
Merhaba, ne haber abi?
İyilik, ne olsun.
Fatura yatıracağız ama kalabalık galiba.
Evet, biraz kalabalık.
Neyse, yatıralım biz de.
Buyurun.
Görüşürüz. Selamünaleyküm.
Bende yok.
Aleykümselam.
Siz sırada mısınız?
Hayır, hayır, hayır. Biz faturamızı kaybettik. Siz buyurun.
Faturayı mı kaybettiniz?
Görev beklemez. Nereye koyduk acaba?
Şu ikisini.
Oğlum baksana şuraya. Benim kardeşim biraz salaktır.
Bakıyorum Ne yapacağız abi şimdi?
Bekleyeceğiz. Paralarını bankaya, yani bize yatırsınlar. Sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Aa, yan cebimdeymiş.
<laughs> Yan cebindeymiş.
Olur böyle şeyler.
Neyse, iyi günler.
İyi günler.
Gidiyor musunuz?
Kolay gelsin.
Güle güle.
Hayırlı görevler.
Sağ olun.
Görüşürüz. Güle güle, görüşürüz.
Bir tane sigara istem ne olur şurada.
Arkadaşım sigara içmek yasak burada.
Ya biliyorum yasak olduğunu, sen daha. Sen içmiyor musun burada?
Olmaz ya.
Ben biliyorum senin içtiğini.
Olmaz.
Hadi canım sen de uzatma.
Sakın alarma basma. Sakın alarma basma.
Herkes yere yatsın. Kollarını şuraya.
Bu bir soygundur.
Geç. Geç diyorum sana.
Yat yere yat.
Ellerini kafanın üstüne koy. Yat.
Bu bir soygundur.
Yat.
Yat yere yat.
Konuşmayın.
Paralarınızı alacağız ve gideceğiz. Yat yere.
Ne zaman çıkarsın abla?
Motoru durdurma, her an çıkabilirim.
Motoru durdurmayayım mı?
Gittiğimiz yerde piyaz yoksa ben kalkar giderim ona göre.
Köftecide piyaz olmaz olur mu oğlum?
Ne oldu abi?
Bu telefon faturasını yatırmayı unuttum.
Abicim açız ya.
Ya gel 2 dakika, banka şubesinden fazla uzaklaşmadık. 2 dakikada yatırırız, gel.
Kasa nerede? Yukarıda mı aşağıda mı?
Aşağıda.
Demek. Hadi. Hadi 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 hadi.
Ne yapalım işte ya.
Ben ne yapacağım şimdi? Allah'ım ben ne yapacağım?
Hadi, hadi.
Hepsi bu kadar mı?
Bu kadar olur mu Yusuf? Hazır gelmişken biraz da harçlık alalım cebimize ha?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.